Tanıyalım kendisini. otuz bir bir bin dokuz yüz yetmiş Fethiye'de doğdu. İlk öğrenimini farklı ilçelerde tamamladı. İzmir Ege Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Klasik Arkeoloji bölümünden mezun oldu. bin dokuz yüz yetmiş yediden bu yana öğretmenliğini sürdürmektedir. Halen Ekşili Yurt Şehit Er Gürsel Çelik İlköğretim Okulu'nda öğretmenliğini sürdürmektedir. Ben yazarımızı kendi kitabın arkasına yazmış olduğu çok özlü sözle baş başa bırakıyorum. Buyurun öğretmenim.
Sabır, vefa, fedakarlık olmalı. Sevmeyi çok seven yüreği, geçmişine öfke duymayacak kadar güçlü, yaşadıklarıyla tokalaşacak kadar asil, yaşam öyküsünün içindeki kahramanlarla düşman olmayacak kadar da olgundu.
Şöyle diyorlar, sesini duyalım.
Çocukluğundan bu yana kendi aydınlığını hep kendisi yarattı. Katlanması zor ihanetin kapkara gölgesinde fesatlık ve nankörlüğün bedelini ödeyip vebalini sorgulamadı. İnsan, insanca yaşamayı ve yaşatmayı beceremiyorsa bile hatasını kabul edecek kadar kendine dürüst olmalı. Fedakarlığın ve hoşgörünün karşılığı koca bir hiçse eğer, ilahi adalete emanet etmeli belki de. Ben bu kitap tüm bu duyguları alabora edecek kadar içten ve samimi anlatımıyla kadın ya da erkek değil, insan olarak davranışlarımızı, hayata bakış açımızı sorgulatacak bir eser. Diyorum. Çok teşekkür ederim. Tabii bu e, kurgu, hayal ürünü, tabii ki her yazarın olduğu gibi kendi hayatımdan da alıntı, gözlemlediğim şeyler. E, umarım ki yazdığım kitap e, insanlara biraz olsun kendilerine öz eleştiri yapma şansını verir, sorgulatır. Belki e, içinde kendimizi bulabileceğimiz sayfalar da vardır diye umuyorum. Keyifli okumalar diliyorum hepinize.
Bir kitabın e, bir yayın evi tarafından kabul edilip basılması o yazarın derinliğini, yoğunluğunu ve bu işe samimiyetini gösterir. Ben bugüne kadar ne yazık ki bir yayın evinde kitabımı yayınlatamadım. Çünkü türler farklı. Ee, ben e, öğretmenimi gerçekten kutluyorum. Hayatı bir bütün alıp bu sayfalara taşımak ve hiç karıştırmamak, Ve gerçekten ilk okuyucularından birisiyim. Çok mutlu oldum. Çok mükemmel. Ben biraz öğretmenimin sanat türü hakkında kendisi de nasıl bir tür kullandınız, nasıl yazdınız bunu, ne yaptınız?
Romanı,
Sizi romana e, iten neydi?
romanı iten neydi? Aslında e, küçüklüğümden beri şiir yazıyorum, öykü yazıyorum. Hep de derdim ki ortaokul çağlarında, ilkokulda belki biraz küçüktüm ama ortaokul çağlarında hep bir gün yazar olacağımı söylerdim. O zaman bilgisayar yoktu. En büyük hevesim bir çatı katımın olup bir e, daktiloda eser çıkarmaktı. Ve bir gün diyordum raflarda benim adım olacak, mutlaka olacak diyordum. Bu, bu zamana nasipmiş. Daha önce de denemelerim oldu. Üniversitede de bir roman denemem oldu. Ortaokulda bir roman denemem oldu. Fakat onların üzerine düşmedim. Hala daha duruyorlar. Sonrasında bu kitabı aslında roman diye başlamamıştım. Bir şiir yazmak için başlamıştım. Fakat cümleler cümleleri, cümleleri kovaladı. Dedim ki bu bir roman olacak. Ve arkasından da inşallah ki bir gün film olacak. Şimdiki hayalim de o. Ee, çok severek yazdım. Bir çırpıda yazdım. Geriye dönmeden, bakmadan yazdım. Bittikten sonra yayın evine verene kadar içini açıp bakmadım bile. Sonrasında yayın eviyle, editörle e, bağlantı kurduğumuz zaman bir iki kere baktım. Ama kitap olduktan sonra inanın kendi yazdığım şeyi kendim yazmışım gibi görmeden üç kere soluksuz okudum. Romantizm, aşk, bunun yanında birçok insanın başına gelebilecek her türlü e, e, nasıl söyleyeyim zorluklar, güçlükler var. Romantizmin yanında da ya samimi bir kitap. İçimden geldiği gibi yazdığım bir kitap. Kurgu fazla. Bu kadar bunun hakkında bilgi vereceğim size, verebileceğim. Okuyunca zaten göreceksiniz. İnşallah ki ikincisine başladım. Okuyucularım, e, daha doğrusu okuyan arkadaşlarım kitabın henüz bitmediğini, zaten bunun ilk adı, koymak istediğim ilk adı yazarken bilgisayarda bu roman böyle bitmezdi. Sonrasında Vebal diye değiştirdim. O yüzden de bu romanın bir gerisi olmalı dediler. İkinci kitaba o şekilde başladım. Ee, tabii daha fırsatım böyle uzatmaya, uzun uzun yazmaya daha fırsatım olmadı. İnşallah o da bunun sonunu getirecektir. Daha sonrasında başka romanlarla devam edeceğim artık.
Bu arada belediye başkanımız hoş geldiniz. Eğitim Sen'in çelengine <coughs> ve duyarlılığına teşekkür ederiz. <coughs> Hocam çünkü kendisi Eğitim Sen üyesi. Ben azıcık sözü alayım. Şimdi e, Gönül Hanım, e, şey ay özür dilerim. E, Güler Hanım e, yazılarında çok güçlü. Kendisini tebrik ediyorum ve bir günde sizden bir roman bekliyoruz.
İnşallah.
Suphi Tuncer öğretmenimiz Köy enstitülü ta kalktı Köyceğiz'den buraya geldi.
Ayaklarına sağlık, yüreğinize sağlık.
Ayaklarına sağlık. Yadigar abi Dalaman'ın köprüsünün öbür tarafından her zaman uğraştı. Hoş geldiniz hocam, çok teşekkür ederiz. Burada Tahir'le Sultan'ın bir diyaloğu var kitapta. Tabii bütün romanın başından sonuna kadar Tahir'le Sultan götürüyor. Doğru, öğretmenimizin dediği gibi yazdığımız kitaplarda da biraz biz varız. Ee, ben kendisini bundan dolayı tekrar kutluyorum. Ee, bu arada e, soru sormak isteyenler olabilir. Ben bir teşekkür daha sunayım. Tabii Naci Bey, aramıza hoş geldiniz. Ressam kendisi. Ee, ayrıca da öğrencilerimize çok büyük destek verir. Onu da burada vurgulayayım da bari hepimizin haberi olsun.
Tabii ki de.
Yine aramızda bir ressam Mehmet Polat. Yani yine bir genç öğretmenimiz e, Aydın Bey kitaplarını deniyorlar. E, iki kitabı çıktı. Görüyoruz ki kitap bakımından zenginiz. Yine yıllar yılı e, Asım Hocam e, köşe yazarlığı yaptı. Hadi bir gün şu köşe yazılarını kitaplaştıralım dedim. Herhalde yola çıkacak gibi. E, kendisine e, kolay gelsin diyorum. Efendim roman, e, romantizm ne çok güzel bir örnek. Tabii bir fakir Baykurt öğretmendi ama öğretmeni yazdı, öğretmenin dünyasını yazdı. Onun içinden bize seslendi. Yine Talip Apaydın olsun, Kemal Bilbaşar olsun. Ama öğretmenimiz de bu kez başka bir pencereden baktı. Daha çok kendi hayatıyla ilgili, hayatın içindeki o sarmalla ilgili konuları ele aldı. Kurgu, kurgular da çok güçlü. Dili çok güzel ve akıcı bir roman. E, Dilber öğretmenim hoş geldiniz. Tiyatro kahramanı. E, bu akşam da Dilber öğretmenimin yedi aydır çalıştırdığı e, Tatil Köyü adlı Dondurmam Kaymak filminin bir başka versiyonunu tiyatroda izleyeceğiz Ortaca Ortaokul'da. Ayrıca bunlardan da haber vermekte büyük fayda var. Şimdi öğretmenimize sormak istediği sorular var mı?
Ben de teşekkürlerimi bir e, sunayım hocam.
Buyurun.
E, bana desteğini esirgemeyen e, belediye başkanımız Hasan Karaçelik'e, e, afişlerde çok yardımcı oldu. Sayın Mehmet Ali Avcı abime çok teşekkür ediyorum. Çok değerli bir abimdir. Her zaman desteğini görmüşümdür. Yine Sayın e, Kaymakamımız ilgili alakalı e, davrandı, yanına gittim. Çok memnun kaldım. E, bunun yanında Günnur Karaağaç'a, Sayın Günnur Karaağaç'a, Günnur abime çok çok teşekkür ederim. Bana e, hiç yalnız bırakmadı. Benim üzerimdeki bütün işleri neredeyse o aldı yaptı. Çok çok büyük desteğini ve moralini verdi. Gördüm. E, rahatsızım, kusura bakmayın, çok zor konuşuyorum. E, beni destekleyen arkadaşlarıma, okul arkadaşlarıma, müdürüme, aileme, siz Şu zamanınızı bana ayırdığınız için, beni yalnız bırakmadığınız için, beni sevdiğiniz için ben de sizleri seviyorum. Yüreğinize, ayaklarınıza, o güzel kalbinize sağlık. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah beğenirsiniz diyorum. Elbette yorumlarınızı duymak isterim, eleştirilerinizi duymak isterim. Ee, çok da memnun olurum. Bir sonrakisi için bana iyi bir adım olur. Çok teşekkür ederim hepinize.
Ee, hocam hoş geldiniz. Teşekkür ederiz ayrıca. Şimdi öğretmenimize bu saatten sonra yazarımız, yazarımıza soru sorabilirsiniz. Türk romancılığı hakkında veya çevre romanları hakkında. Ee, ben de e, şunu söyleyebilirim. Bir roman yazmak çok zor bir uğraş. Hani aslanın avına kendini tamamen takıp kovaladığı gibi, hedefi yakaladığı gibi bir roman yazmakta, bir şiir yazmakta, bir resim yapmakta böyle bir tutkuyu, böyle bir yoğunluğu istiyor. Ben kendisini kutluyorum yine. Benim de şu anda iki roman çalışmam var. Birisi Sana Her Akşam Baba Diyemedim. on iki Eylül'ün öksüz bıraktığı çocuklar romanı, çünkü biri de benim kız, kızımdı. Neden üniversiteye giremedin dediğimde, baba sen halk dedin, sen ülkem dedin. sekiz yıl dağlarda kaldın, ben sana sekiz yıl her akşam baba diyemedim. Bu kızımın romanı. Sürüldükçe Özgürleştim adlı romanım ise, vallahi sürgünler bana çok iyi geldi. Tarlayı sürmek gibi oldu. Gittiğim her yeri yazdım. Geçenlerde Milaslılar geldiler. Ya hocam bizi buraya yazmadınız. Vallahi sürmeyenlere söyleyin dedim. Sürmüş olsaydılar beni Milas'ta çıkmıştı dedim.
Orayı da yazardım.
Ee, bu hayat böyle bir şey arkadaşlar. Yani sanatla ilgili olarak. Ben teşekkür ediyorum. Öğretmenimizi sizinle baş başa bırakıyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sorularınızı alabiliriz.